G kuvveti serbest hareket eden bir nesnenin maruz kaldığı kütle çekimsel olmayan kuvvetlerin vektörel toplamıdır. G kuvveti deyince insanların aklına genellikle jet pilotları ya da astronotlar geliyor ama biz de günlük hayatta bazı G'lere maruz kalıyoruz. Hangi şartlarda ne kadar G'ye maruz kalırız sorusunun cevabını 5 örnekte işleyelim. Listemizin 5 numarasında yolcu uçakları var. Standart bir yolcu uçağı pistte hızlanırken kabaca 0.5 G hissedersiniz. Kalkış ve tırmanma sırasında bu rakam 1.5 pozitif G'ye kadar çıkar, o kadar. 4 numara roller coaster eğlence trenleri. Bu eğlenceli lunapark oyuncaklarının standart modellerinde 2 ila 3 G arası kuvvetlere maruz kalırsınız. Ama ekstrem modellerde bu 4, 5 hatta yer yer 6'ya kadar çıkar. Ama bunlar çok kısa süreli kuvvetler olduğu için yolculara bir zarar vermez. Fakat listemizin 3 numarasındaki F1 pilotlarında iş biraz değişir. Formula 1 pilotları duruştan kalkışa geçtiklerinde ya da virajdan çıktıklarında gaza basarlarken 2 G'ye maruz kalırlar. Fakat keskin manevralarda bu rakam 5, 6 hatta yer yer 7 G'ye kadar çıkabilir. Listemizin ikinci sırasındaysa astronotlar var. Roket kalkışı aşamasında bir astronot ortalama olarak 3 G'ye maruz kalır. Bu kuvvet yer yer 4 pozitif G'ye kadar çıkabilir. Geri dönüşlerde bir astronot ortalama olarak 3 ila 5 G'lik bir kuvvet hisseder. Ama bazı özel durumlarda bu kuvvet 6 ila 8 G'ye kadar çıkabilir. Listenin birinci sırasında tahmin edebileceğiniz gibi savaş uçağı pilotları var. Savaş uçağı pilotları ani hızlanmalarda ve yüksek manevralarda 9 G'lik bir kuvvete maruz kalırlar. Pilotlar bu kuvvetle başa çıkabilmek için oldukça yoğun bir eğitim alırlar. Aynı zamanda G-Suit gibi özel donanımlardan da destek alırlar.